Dünya Sağlık Örgütü. Dünya Sağlık Örgütü adı çok güzel bir örgüt değil mi? Dünya Sağlık Örgütü. Sağlık olunca akan sular durur. Hepimizin sağlığı. Peki bu böyle bir örgüt mü? Bu örgütün arkasında kimler var? Bu örgütün başındaki kişi bir doktor değil. Bakın Dünya Sağlık Örgütü deniyor. Başındaki kişinin doktor olması gerekmez mi? Doktor değil. Hastayı bilmiyor, hastalığı bilmiyor. Ama Dünya Sağlık Örgütü'nün başındaki kişi bu. Peki arkasında kim var? Bakın bir şeyi araştırırken lütfen bunların destekçilerini, bağışçılarını da araştırın. Dünya Sağlık Örgütü'nü dünyada en çok bağış yapan birinci kuruluş Amerika Birleşik Devletleri, yani dünyanın en zengin devleti şu anda. İkinci sırada da normalde bir devlet olması gerekirdi. Mesela Çin, mesela Rusya. İkinci sırada kim var biliyor musunuz? Bu bilgisayar programcısı var. Yapay etin arkasındaki Bill Gates var. Bill Gates Vakfı var. İkinci sırada Dünya Sağlık Örgütü'ne en fazla bağışı, yani parayı veren. Nasrettin Hoca ne diyordu bize? Parayı veren düdüğü çalar. Parayı veren emreder. Parayı veren istediğini yaptırır. Peki devam ediyorum. Dünya Sağlık Örgütü böyle bir kuruluş. Dünya Sağlık Örgütü'nün ülkeler üzerinde yaptırım hakkı var mı? Bugüne kadar yaptırım hakkı yok. Ne yapabilir? Tavsiye eder. Peki net olarak kendilerinin tavsiyelerini gördük mü? Oho, pandemi döneminde fazlasıyla gördük. Önce Mart iki bin yirmide pandemiyi ilan ettiler. İki, teşhis olarak P C R yöntemi, hani ta burnumuzun derinliklerine neredeyse beynimize ulaştılar ya çubuklarla. Bu yöntemi teşvik ettiler. Hemen ülkemiz de dahil olmak üzere pek çok ülke bu yöntemi aldı. Dedi ki Dünya Sağlık Örgütü, bu hastalığın teşhisindeki tek yöntemdir dedi. dokuz ay sonra aynı örgüt ne dedi biliyor musunuz? Yanılmışız dedi. Bu test aslında bizi yanılttı. Bu testi tavsiye etmiyoruz dedi. Sonra ne oldu? Şimdi test demek ki teşhis yöntemini tavsiye etti, yanıldığını ifade etti. Hastalık hakkında bilgiler verdi. Maske koruyucudur dedi. Maske taktırttı insanlara. Hatırlıyorsunuz değil mi? Hepimiz taktık belki de, çünkü taşıtlara binemiyorduk, A V M'lere gidemiyorduk, okullara gidemiyorduk, derslere giremiyorduk, mesleğimizi icra edemiyorduk. Ha, aman dediler maske takın, her yerde, evde bile maske takın. Eşler arası bile maske takın. Aradan on ay geçti. O kadar çok bilimsel çalışma yapıldı ki maskenin faydasız olduğuna yönelik. Sonra Dünya Sağlık Örgütü ne dedi biliyor musunuz? Maske faydasızmış. E sen önerdin. Üç, tedavi protokolleri önerdi. Hepiniz hatırlarsınız. Favipiravir adlı bir ilaç. sekiz sekiz meşhur.
Önce hangi ilacı veriyorlardı? Bunu veriyorlardı değil mi? Kime verdiler? Herkese verdiler. Sonra ne oldu? Allah Allah dediler. Bu ilacın hiç de bir faydası yokmuş. Kim söyledi bunu? Dünya Sağlık Örgütü dedi. E, öneren de kendisiydi. Aşılara geçtik. Karantina dönemlerini hatırlayın. Karantina dönemini kim tavsiye ediyordu? Dünya Sağlık Örgütü tavsiye ediyordu. Şimdi ne diyor biliyor musunuz? Karantinalar diyor çok yanlışmış. Ekonomiler çöktü. Aileler çöktü. İnsanlar krize girdi. E sen tavsiye ediyordun. Ne değişti? O zaman neye göre tavsiye ettin sen bunu ülkelere? Sonra bir sonraki aşama nereye geldik? Lütfen hatırlayın. Tek çözüm var. Tedavi protokolleri işe yaramıyor. Bakın bunların başından sonuna kadar, beni tanıyanlar hepiniz bilirsiniz, tanıyanlar başından sonuna kadar karşı çıktık. Ne bilimselliğimiz kaldı, ne yobazlığımız kaldı. Her türlü hakareti bize, şahsıma yönelttiler. Ama geri adım atmadık. Bir öneri dediler, tek çözüm aşı. Ne hikmetse Mart iki bin yirmi yılında ilan edilen pandemiye dokuz ay bile geçmeden Rusya, Çin, Amerika, İngiltere, Belçika dediler ki biz aşıyı bulduk. Allah Allah, ben de şimdi otuz yıllık bir hekim olarak tıp fakültesinin birinci sınıfı öğrencisinin bildiği bilgiyi sizinle paylaşacağım. Bir aşının, bir ürünün aşı olabilmesi için en az beş yıl süre geçmesi lazım. E Mart iki bin yirmi yılında ilan edilen pandemi mikrobu aradan beş yıl geçti mi ki siz aşıyı ürettiniz bir anda, birer hafta arayla? O zaman normalde aşının insanlığa sunulabilmesi için hangi tarihte olmamız lazım bizim? iki bin yirmi beş Mart. Hala gelemedik ama dünya nüfusunun neredeyse yüzde altmışı aşılandı. Şimdi Dünya Sağlık Örgütü ne diyor biliyor musunuz? Ya diyor bu aşılar faydasızmış, korumuyormuş. Hatta pek çok da yan tesiri varmış. E sen tavsiye ettin. Şimdi siz kendinizi karar verici insanların yerine koysanız, başında bir hekimin olmadığı, pandemide önerdiği, tavsiye ettiği her şey yalan olan, yanlış olan Dünya Sağlık Örgütü'nün gelecekteki pandemisinde dediklerini yapar mısınız? Yapmazsınız değil mi? İşte şimdi onun hazırlığını yapıyorlar. Geçen ay Mayıs ayında üye yüz doksan dört ülkenin Sağlık Bakanlığı yöneticilerini Cenevre'ye davet ettiler, merkezlerine. Türkiye'den de gidildi. Dediler ki Dünya Sağlık Örgütü Başkanı, bakın burası çok önemli. Çok yakın bir zamanda bir pandemi gelecek. Bu pandemi koronavirüs pandemisinden daha korkunç bir pandemi olacak. Herkes birbirine baktı. Peki bizden ne istiyorsunuz diye sormaya başladılar. Dünya Sağlık Örgütü Başkanı devam etti. Bakın dediler. Bakın dedi. Bu koronavirüs pandemisinde maalesef çok hatalar yapıldı. Yaptık demiyor. Yapıldı. Her ülke kendine göre kararlar aldı. Külliyen yalan biliyorsunuz. Ve dedi bundan sonra kararları biz vereceğiz. Dünya Sağlık Örgütü olarak. Uygulamaları biz yapacağız.
Peki bizden ne istiyorsunuz diye düşündüler katılanlar. Sizden şunu istiyoruz. Bize imza vereceksiniz. Çeşitli değişiklikler yapacağız Dünya Sağlık Örgütü'nün mevzuatı üzerinde ve yakın zamanda bir pandemi olursa tüm yetkiyi bize vereceksiniz. Size soruyorum, siz bunlara bu yetkiyi verir misiniz? Ben olsam asla vermem. Yaptıkları her şey hatalı ve yanlış. Peki bu süreç başladı mı? Başladı. İmzalar isteniyor mu? İsteniyor. Atılmaya başlandı mı? Başlandı. Son süreç ne zaman? Mayıs iki bin yirmi dört. Mayıs iki bin yirmi dörtte tekrar Dünya Sağlık Örgütü kendisine üye, Türkiye'nin de dahil olduğu yüz doksan dört ülke temsilcilerini merkezine davet edecek. Ve buradaki oylamada eğer oylamaya katılanların salt çoğunluğu, yani yüzde ellisinin bir üstü bu anlaşmaya kabul oyu verirse, eğer biz bu anlaşmayı ülke olarak reddetmez isek, Dünya Sağlık Örgütü'nün tabiri caizse tahakkümü altında olacağız. Cumhurbaşkanı, Sağlık Bakanı, Başkan, işte Bakanlar Kabinesi ne olursa olsun hiç kimsenin böyle bir pandemide itiraz etme hakkı sıfır. Peki bakın işin en can alıcı noktalarından bir tanesi şu. Pandemi derken sadece hastalık aklınıza gelmesin. İklim krizi de, savaş da, açlık da, kuraklık da bunun içinde, buna dahil veya uzaylıların istilası. Dünya Sağlık Örgütü tek başına buna karar verecek. Diyecek ki insanlık tehlikede. Bu yetiyor. İtiraz edemezsiniz. Ya nasıl insanlık tehlikede? İnsanlık tehlikede. Biz bunu tespit ettik. O zaman bu uygulamalar otomatikman eğer reddetmezsek devreye girecek. Yani karar verecekler. Diyecekler ki İstanbul kapatılacak. Şu aşılar uygulanacak. Bu ilaçlar yapılacak. Bu konuda bizim kararlarımıza karşı çıkan, yanlış bilgilendiren kendileri için insanlar gözetim altına alınacak, tutuklanacak, cezai müeyyide uygulanacak. Bunların hepsini bir maddeler şeklinde onaylatmaya çalışıyorlar. Benden uyarması.